Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yakup. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars çekiyoruz.
Turbo time!
İlk- Bu benim Brawl Stars hesabım gördüğünüz gibi. Yani hesabım da var. Onu da açtım. Ee, bir de bu videomuzda ilk Brawl Stars videom diye lütfen on bin like gelirse yeni bölümünü çekeceğiz. Ama ikinci, bu birinci bölüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi şey yap yapalım. Bu ne? Kız kardeşimi çağırıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şu anda kişi var, birazdan gelir. O zaman biz oynayalım. Let's go. Tam kaç dakika gelsin demiştik. Bin like gelsin, o da yetiyor arkadaşlar. Ses fazla.
Go, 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 go!
Baya ses fazla, baya. Şunu,
Why is everyone so slow? Turn it to max! Did someone hit me?
şunun şeyini de kır. Hayır.
Yes, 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 yes!
Sen kime zarar vereyim Poco? Canı basay ben sarısın hiç iyi olmaz.
Sorry, didn't see you there.
Şu böyle kontrol edelim.
Turn it to max! Why is everyone so slow?
On hangi karakter? M. Biliyorsun.
Turn it to max!
Tamam, bir list like. Şimdi öl. Asası ben öldüm. Devam. Maxi'yi açmıştık. Bu da dün açtım. Güçlü karakter.
Kupam da zaten yine bir fazla yok ama yakında bir video yeni ikinci bölümde ya kup tam on bin kupa ulaşmak için elimizden geleni yaparız. Bunun için bayağı uğraşmam gerekiyor. Diğer video için bayağı uğraşacağız arkadaşlar. Tabii bu şey adı ne? Star Massage. Üf. Ama bu Brawl Stars güzel de kostüm yok. Arkadaşlar vay be.
Go, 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 go!
Ha, ne oldu? Peki de koysaydı ölmüştün.
Max energy!
Hayır şey kaynıyor değil mi?
Did someone hit me?
Abi Crow hayır.
Crashing!
Öldük. Max oynadık iyi. Şimdi biraz Mortis. Dur. Max'in bir görevi var değil mi? Ay yok, şöyle öpüşüm güzelmiş. Bin altı. İşte Mortis otuz bir kademe. Mortis'le biraz oynayak. Valla bayağı kişi öldürmeye çalışıyorum bunda. Çok bayağı zor. Mortis benim ya. En sıkıntı karakter şu anda bana göre sendi. Sen de beni öldürürse biter. Ama dikkat et. Vallahi karşıma. Nasıl yapacağız? Ona tek de dur. Tamam. Beleş. Beleş demem. O da mı değil? Hayır. Hayır. Shelly. Abi Shelly'yi öldük. Kupalar gitmedi. Oh. Vallahi dedim.
Hiper ağzımız olsa. O Edgar'ı ben öldürebilir miyim? Onu da bilmiyorum. Öldüremem. Değil mi? Hayır abi nasıl hayır yapacağım. Abi aptallık yaptım ya. Kaçsaydım iyi oldu. Lan kaçtım da adam zıpladı hemen üstüme. Abi bak. Ember Frank. Şu Mortis ve Frank birbiriyle anlaşamıyor da. Abi kaçma değil. Frank ağzımı açmayacağım. Vurma ya vurma. Oğlum diye beni öldür. Şunu da alırsın. Hop şunu da. Allah işi bas gidin oğlum. Şimdi Nita veya ben ikinizi de öldürdüm ki. Yükleri olmadım. Ayı. Oğlum bas git. Oo. Böylece burada öleceğiz. Hayır. Sen kimi öldürüyorsun? Hiper şarj olsaydı iyi olmuş. Ama bayağı güzel savaştı. İyiydi. Adamın dislike'ımızı zaten kaçındı. otuz iki kademe. Bak, en çok sevdiğim karakter bu Mortis. Bonnie var. Şu anda arkadaşlar karakterlerimizi göstereyim. Shelly var, Rosa var, Poco, Barley, Primo, Brock, Bull, Sakot, Nita, Gale, Jackie, Carl, Penny, Dale, Rico, sekiz bit, Tick, Dynamike, Jesse, Maple, Levi, Low, Laura, Zamansı karakterin bazı karakterin adı Ash, Bonnie, Edgar, Bob, B, B, Ali, Mortis, Max ve Frank. Leon'da Leon'da da açarsam arkadaşlar Leon'u açtığımız Leon'u açtığım videoda açarsam o videoda Leon'u elli kademe yapmak için uğraşacağız. Bir kupa. İnşallah. Videomuz dokuz dakika sürmüş. Böyle dokuz dakika oluyor olursunuz. Tamam.
Biraz Mortis'i kademesi yükselecek. Hadi bak. Max gelmiş. Max karşıma çıkar mı? Çıkar ya. O şeydi mi? Abi vallahi şeyden korkuyorum. Bak. Böyle böyle yapın. İnanmayın arkadaşlar, bak iyi bak iyi bak. Şimdi kendime hazırlık alışmış. Hadi. Gördünüz. Bak gördünüz, benim bir inandım. Gittim başıma bir. Nasıl bir şey olmaz. Şu an Mortis'i yükselteceğim. Bazı karakterleri yükseltebilirim seviyesini baya. Baya zorlanacağım. Mortis. Oo. Ben Edgar. Şimdi Edgar yine şimdi abi Edgar gelmesin. Oğlum gelme var ya vallahi billahi gelme ya. Adam bir iki Mortis almışız. Adam benim üstüme gelecek gibi hissediyorum da. Şurada bir
So awesome.
adama, adama da güvenilmiyor. Vallahi bilmiyorum. Üstüme atlayacak mı? Vallahi bu benim üstüme atlayacak. Bak Dynamike var. Oy. O da Edgar var. Kod var. Abi öleceğiz, savaşacağız.
Leave me alone.
Böyle bir şey yapsam. Ay vallahi korkuyorum ya. Oğlum. Öldürsün lan, öleceğiz. Lan karşı çıkamam.
Arkadaşlar videomuz zaten kısa oldu. Bayağı kısa oldu. Bayağı uzun olmadı. İlk videom. Lütfen kanalımıza on bin like gelirse yine bölümünü açacağız. bin like atın. Ama yorumlarınıza kalp yazacağım. Yorumlarda Mortis yazanlara kalp yazacağım da o Mortis'in eli mi? He. Ondan diğer ikinci bölümde, diğer Brawl Stars videomda ikinci bölümün de de şey yapacağız. Mortis'e elli kademe yapacağız ama video bayağı uzun olabilir. O zaman size görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.